Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın yeni ev aldık buraya. Heh, böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni ev getirdik buraya. Burası bakın böyle. Bizim yer. İnekler şu an otluyorlar. Onları da çekeceğim. Heh. Şöyle yeni ev aldık buraya arkadaşlar. Tavukların, ördekler de otluyorlar. Durun onları da çekeyim size. Dur şöyle. Tavuklar burada da ördekler bakayım nereye gitmiş. Kesin karşıya geçmiştir onlar arkadaşlar. Bakalım ördekler nerede? Ha, oradalar arkadaşlar. Ben karşıya geçtiler sanırım, tavuğu çekeyim mi? Şuradalar. Yaklaşalım ördeklere. Arkadaşlar erkek ördeğimiz gene dişi ördeğimize kur yapıyor. Ördeklerimiz de buradalar. Şurada bir tane dişi var arkadaşlar. Dikenliğe girmiş. Arkadaşlar böyle videomuzda like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.